Yerli aşı TURKOVAC Yalova'da uygulanmaya başlandı. Yalova Devlet Hastanesi'nde bugün itibariyle başlanan aşılama çalışması Yalova Valisi Muammer Erol, İl Sağlık Müdürü Emrah Eray'ın da katılımıyla gerçekleşti. Türkiye'nin dünyada kendi aşısını üreten 10 ülkeden birisi olduğunu belirten Sağlık Müdürü Emrah Eray, hayırlı olmasını diledi.
Bugün itibariyle ilimizde de TURKOVAC aşısı uygulanmaya başladı. Vatandaşlarımızın yoğun bir ilgisi var. İnşallah şifa olur. Vatanımız, milletimiz için de hayırlı uğurlu olur inşallah.
Kolun kendine katlar mısın beni? Şöyle.
Beşinci doz aşımı oluyorum. Özellikle bekliyorduk Türk aşımız çıksın, kendi milli yerli aşımız olalım diye. Şükür çıktı, inşallah olacağız. Hayırlı olsun.